Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kupa kasacağız. Bayağı bir kupa kaybettim. O yüzden bunu telafi etmek için kupa kasma videosu geliyor. Tamam. Bu arada birkaç maç attım. O yüzden bayağı kaybettim. İnşallah yenebileceğimiz rakipler gelir. Kraliyet deviyle aslında başlamayı seviyorum. Desteğimin savunması güçlü çünkü. Evet, iki tane kart atacağım, savunacağım şimdi mesela. Arkadaşlar savundum ama bomba kulesini yanlış zamanda diktiğim için mesela hata oldu. Bomba kulesini doğru zamanda dikemedim. Zehir tomruk ona yetecektir. Önüne bir şey atmaması için. Önüne bir şey atarsa tomruğu da yapıştırırım direkt. Şöyle hep birlikte tomruk yapıştırayım hatta. Daha iyi. O tomruğun aldığı verim. Abi tomruğum tek attı havai fişekçisine. İksir karına da geçmişken şöyle bir yanına korumalar basayım. Patlat. Hah, çok iyi. Çok güzel, iksir karını da geçtim. Kuleyi de aldım. Sık. Güzel. Ona bir şey atması gerekmez aslında ya. Ana kuleye vuracak sonuçta. Ama atmak da serbest. Mega Knight oynuyor da. Yani bayağı belli. Hayır. Küçük Prens. Korumalar. Kurtardım. Güzel. Ama şimdi sen tank eriticini çıkarttın. Boş yere. Onu da bir zehirleyeyim. Atabileceğim en doğru kart bence orada zehirdi. O yüzden hiç yaptığım hareketten... Bomba kulesi onu da alır. Bomba kulem biraz anti. Antilemiş onu. Şöyle bir tane tomruk. Yanlış attık da. Korumalar orada bir şey yapamaz. Oraya avcı tek başına her şeyi temizliyor bakın.
Ortadan bir tane kraliyet devi. İyi oyundu. Yani kraliyet devi oynamak kolay bir tık. Ve adamın da mesela beni savunacak doğru dürüst kart yoktu. Leveli düşüktü. Bir de birkaç maç yenilince oyun sana kötü kişileri çıkartıyor. Şimdi kraliyet devi başlangıcımı yapamam ama 14 seviye ne abi ya? Utanırsın azıcık. Benim kraliyet devim de 14 seviye de neyse o konuya hiç girmeyeceğim. Hepsi 14.
What up? Future King over here.
Saniyesinde eridi. Abi bu ne ya? Hepsi 14. Oyun bana neden bu böyle kişiler çıkartıyor? Benim bütün destem 14 değil ki. Kaybettim. Oradan dönemem ki ben buradan. Arkadaşlar en kısa maç bu oldu aslında. Neyse. Eksi 30 yedim, ondan eksi 2 kupadayım şu an. Video bana ne kadar kazandırdı ya da kaybettirdi. Bu maçı kazanmam gerek. Çok fena eksi yerim kaybedersem. İnşallah levelleri de bir tık düşüktür.
Doing it for the fam.
Yuh ya. Bunu ben nasıl tutayım? Hava kartım küçük. Hiçbir şeyim elimde değil ki. Neyle tutabilirim ki ben bu hatayı yani? <laughs> Arkadaşlar siz neyle tutardınız mesela? Sizin yerinizde olduğunu düşünün. Eksi 32 yedim. Çok iyi. Çok iyi kupa kaybediyoruz arkadaşlar. Bunu da bir zahmet yeneyim be. Arkadan kraliyet devi atacağım bu sefer.
Bold and bashful.
12 seviye tamam. Avcı çözer o işi. Bakın arkadaşlar, offensive building buna deniyor.
Excuse me, don't you know who I am?
You asked for it.
Arkadaşlar bu sesleri yapan kişi, bunun seslerini yapan kişinin sesi böyle konuşması çok tanıdık geliyor bir yandan. Onu izledim. Bu sesleri yapan kişiyi izledim. O Little Prince'in. Hadi şimdi nasıl savunacaksın? Mega Knight geliyor. GG. Bravo. Arkadaşlar böyle bir şey yapacağım. Prensesine pek atacağım. Boom.
Excuse me, don't you know who I am?
Arkadaşlar bakın. Biri böyle oynuyorsa. Bakın arkadaşlar bu tarz şeyleri tutamaz. Avcı direkt alır. Şuradan onu değerlendirelim. Oradaki desteksiz bırakacağım. Küçük prens atacağım. Canını azaltsın, ondan sonra özellikle savunurum. Hop özellik geldi, mükemmel. Şöyle bir spam yapacağım. Ona karşı kart spamlayacağım. Ki atak yapamazsın. Hop öbür kuleyi de aldım. Çok iyi. Evet arkadaşlar bu videonun son maçına da geçelim artık. İnşallah son maçı da kazanırız. İnşallah. <laughs> Şunu yapacağım. Güzel. Ama benim küçük büyüm elimde değil ki. Gel küçük büyü. Hayır, hata yaptım. Güzel Pekkam. Mini Pekkam iyi iş yapıyor. Ama şu an o kaybettiğim... Arkadaşlar iskelet fırçası beni çok zorluyor ya. Alışamadım bir türlü ona karşı ne atacağıma. Neyse. Telafi. Hepsini bir koruma atıp savunabilirim değil mi?
Şunu yapsam. Bum, savundum. Ona bir şey yapman gerek. Güzel. Kâra geçirdi avcı bizi ya. Bomba kulesini dikelim. Hiç bir zararı olmaz bize. Şimdi onu yaptığı için saldırabilirim.
What up? Future King over here.
Özellik yetiş. Tamam.
For it.
Hayır yap. Of ya. Aşırı sinir bir kart şu cehenneme işleri. Atıyor direkt kule alıyor. Eğer tutamazsam.
Excuse me, don't you know who I am?
Şöyle çek. Zehirli orayı. Tamam. Kurtuldum arkadaşlar. Şeydim. Zarardaydım. Ana kule vermeyeyim ya. Ana kule vermedim. Tamam. Direkt saldırıyorum.
Excuse me, don't you know who I am?
Hiç hasar yemem. Direkt atacağım. Spamlayacağım bridge'den.
Hayır. Dokunma. Küçük büyü attım. Evet arkadaşlar. Sinirim bozuldu, o yüzden son bir maç daha atacağım. O son maçı da kazanacağım. O son maçı kazanmam gerek. Arkadaşlar hem çok kötü oynuyorlar hem her yerde yakalıyorlar Mega Knight'la.
Excuse me, don't you know who I am?
Zehir atarım. Şöyle bir destek.
I warned you!
Ya Valkür dünyanın en barzo kartı ya. Her şeyi savunabiliyor mesela. Başa bela olmasın, erkenden öldürelim. Logbait mi acaba? Logbait ise şu pozisyondan atarsam bomba kulesini biter. Şöyle pozisyonu var Logbait'e karşı bomba kulesi. Terse. Yani ne düşündü ki o yarasaları basarken? Logbait gibimsi. Oradan hasar yemezsem çok iyi. Bomba kulesini koruyalım. Çok iyi ya. Bomba kulesini arkadaşlar korursanız kazanırsınız. Böyle ağır kuleleri korursanız kazanıyorsunuz maçı. Savunmanız...
Yay. What up? Future King over here. Excuse me, don't you know who I am? Swifty Swipey! I warned you!
Şunu da arkadan indirirsem çok iyi. Hayır. <laughs> Noob. Noobi. Şu avcı. Vur. Arkadaşlar avcıyı çok seviyorum ya. Şöyle bir de uf zehir değer kazandım. Bu zehiri 5 iksire bile olsa atardım yani. Öyle bir zehir bu.
Böyle güzellikte bir zehir görmedim ya. Zehir çok güzel kart bu yüzden. Her zaman kar ediyorsun zehir atınca. Doğru pozisyonda zehir atınca kar ediyorsun hep. Bu kadar güzel bir kart yani. İnşallah benden kupası yüksektir diyeceğim de. 29 aldı kart. Evet. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay. Beğenmeyi unutmayın.